Gel gel gel. Açtık yayını, açtık. Maç başladı, maç. Merhabalar değerli futbol severler. Fasa Fiso 2000 aboneyi geçti.
Konfeti monfeti atarsın değil mi şöyle?
Yapacağım tabii. Konfetiler, monfetiler, her şey şu anda. Alkış sesleri falan filan Erdal Bey. Neler düşünüyorsunuz 2000 abone hakkında?
Yani bizim gibi adamlara çok az bu. 200 bin olması lazım. Sevinemiyorum.
Yazıklar olsun size de. Püh!
Yayınla ya, yayınla öğrensinler. İzleyip de lan izliyorsunuz, burada yemek veriyoruz.
Öğrensinler ya.
Utanma neyse ya.
Kimleri izlediğinizi biliyoruz. Şimdi konuşmak istemiyoruz ama.
Konuşmayı ne yapalım biz burada, sağa sola mı sövelim yani, ortalığı mı yıkalım? Bunu mu tepki bu mudur?
Vallahi tanga giyeceğim en sonunda.
Tepkilerinizi artık normalleştirin. Futboldur bu. Burada biz goy goy yapıyoruz.
Hiç. Galatasaray Pendikspor karşılaşmasının tepki videosuyla sizlerleyiz sevgili dostlar. Abone olmayı unutmayınız. 2000 aboneyi geçtik. Hayırlı uğurlu olsun. Yanımızda Erdal Bey var. Erdal Bey, sizce Galatasaray Pendikspor maçı kaç kaç sonuçlanır?
4-0 Galatasaray.
4-0 Galatasaray diyor. Ben de her zamanki gibi. Beni bilenler bilir. Hep objektif davranıyorum. Büyük ihtimalle 6-1 Galatasaray kazanacak.
Gördüğün gibi hiç yorum dahi yapmadım. Olabilir.
Olabilir.
Nelson yerde ama yerden kalkmıyor Nelson.
Artık son maçlara da geçtik biliyorsunuz. Yani bunlar son maçlar hocam.
Evet, evet. Kaybedilemez.
Kaybedilemez.
Kaybedilmesi teklif dahi edilemez.
Asla. Görüntü kalitesi niye böyle ya?
Post makinesi gibi gösteriyor. Önemli olan
Önemli olan görebilmemiz ya.
tabii yani topu görüyor muyuz? Görüyoruz. Sıkıntı yok.
Aynen abi.
Şu yeşil olan da sağ.
Hayır lan, sağ siyahi. <laughs>
Musamba. Muşamba geldi.
İnanır mısınız? Lusamba'dan oraya kadar geldi. Korneri kullandı Lusamba. Pendikspor niye yükleniyor ya? Çocuklar siz yüklenin, siz yüklenin.
Ya Mehmet Yan pozisyonu piç etti. Ben öyle söyleyeyim.
Evet.
Atabilirdi. İlkinde tıklayacaktı.
Evet.
Ama maç belli ki hareketli bir maç olacak.
Maç civcivli bir maça benziyor şu anda.
Bol gollü de bir maça benziyor. Çünkü Pendik kapanarak oynamıyor şu anda.
Evet. Açık oynuyor.
Açık.
Zaten Galatasaray'a da kapanarak da bir şey yapamıyorsun. Bari açık oyna.
Yani at bari.
Ha. Bu arada yeni şarkım Kabul Babalı Müzik etiketiyle yayınlandı sevgili dostlar. Açıklamadan da dinleyebilirsiniz.
Link atıyorsun değil mi açıklamaya?
Tabii tabii, açık kart falan koyuyorum. Dinleyip yorum atarsanız çok seviniriz.
Evet.
Fasafiso'dan selam söyleyiniz bizden.
Söylesinler ya.
Söylesinler ya şimdi yani. Bunu da yapmayacaksak.
Kardeşim ya, adam bir şarkı yapmış. Neyi dinleyeceksiniz ya?
Ne dinleyeceksin ya bugün?
Allah Allah. Alişan mı? İkimize birden yükleniyorlar ama Berk.
Ama sen ağlama yani.
Ağlama.
Atın bakayım golü oradan. Abdülkerim hücumda. Güzel kitaptır.
Nerede olacak?
Bir de Abdülkerim tatilde var.
Abdülkerim tatilde, Abdülkerim trafikte. Gol.
Aha. Kırmızı kart.
Ama 9. dakika gol yok, lanet olsun ya. Yüz yogası hakkında ne düşünüyorsun Berk?
Vallahi ben yüz yogasını mantıklı buluyorum. Herkesin yapması gerektiğini düşünüyorum.
Bazı yüzsüzler de yüz yogası yaparsa iyi olur. Mesela Hüseyin gibi.
Bak Hüseyin yok.
Gelmedi. Bir de bana diyor ki son dakika mı? Halbuki maça 120 dakika vardı daha.
Daha ne olsun? Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Topa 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 devam et.
Kalk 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 kalk.
Salak salak sallana sallana gidersen öyle oluyor işte.
Ha.
Of.
Oo.
Ah be!
Ah be, at kendini penaltı olsun ya.
<laughs>
Ne güzel bilek hareketi yaptı Ronaldinho hareketi.
Harbiden ha, Ronaldinho.
Tak!
Ziyech'ten Ronaldinho hareketi ya.
Ben çiğ köftenin suşisi olmaz. Benim literatürümde o yok.
Olmaz mı ya? Sushi çiğ köfte güzel. Aha!
Al sana
Eyvah çocuklar yapmayın. Kapatın onu, kapatın.
Oğlum ben de şu teknik direktörlerin hani çabuk dönün demesini anlamıyorum. E tabii ki çabuk dönecek yani, adamın hızı varsa dönecek.
E işte gaz.
Hızı olmayan adam nasıl dönsün yani ama?
Kardeşim gaz veriyor işte.
Oğlum bana istediğin kadar gazı ver, benim belirli bir hızım var, ben onu geçemem.
Doğru. Bayrağını kaldırdı.
Kaldır.
Bence federasyonun başına geldiğimizde şu bayrakları kaldırma olayında bir yeni bir şey getirelim yani.
Ya onun yerine şey çalsın ya, siren gibi bir şey çalsın ya. Ha. Yani ne gerek var? Özel sistem zaten yan hakemlere boşuna para ödüyorlar.
Evet.
Yan hakem boşuna orada futbolcular yan hakeme sövüyor, kart çıkıyor, gerek yok.
Doğru.
Onun yerine zaten bir hazır sistem yok mu?
Var.
Anında.
Olmaz mı ya?
Hakeme şey gitsin, öttürsün, offside desin, devam etsin ya.
Aynen.
Gerek var mı kardeşim? Futbolcu da boşu boşuna kart görmesin bak o adamlar yüzünden.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Bir de acaba orta hakemin düdüğü yerine şimdi kimse tarafından duyulmuyor ya bazen.
Hı hı.
Havalı korna diyorum ben.
O da olur.
Yani onu duymayan olmaz.
Yani o offside olduğunda o basılsın.
Hakem havalı korna.
Evet.
Diye çalacak böyle, bitti gitti.
Aynen öyle kardeşim.
Aynen öyle.
Offside bitti.
Çözdük.
Bir de ben yani şöyle 0-0 giden maçları sevmiyorum sevgili Berk.
Evet biliyorsun zaten.
Yani futbol dediğin nedir? Sonucu goldür. Gol olan bir oyundur yani.
Aynen.
Şöyle bir şey geldi aklıma. Bilmiyorum, sana da danışayım. Sence nasıl olur?
Buyurun.
Herkes gol attığı kadar puan alsın kardeşim.
Mantıklı.
Örnek veriyorum, son haftaya kadar aranda 5 puan fark var ama belki 8 atacaksın karşı takıma, onu kapatacaksın.
Doğru. Doğru.
Yani şampiyonluk yarışı son haftaya kadar devam edebilir. Herkes gol attığı kadar puan alsın. Küçük takım da gitsin.
Aynen öyle.
Yani gol atamayana zaten puan yok. Futbol böylece daha zevkli bir hale gelmez mi? Bol gol. Defans sevmiyorum kardeşim ben. Futbolu gol için izliyorum.
Evet. Yani zaten ülke futbolunun başına geldiğimiz zaman otobüs çek taktiği tamamen iptal.
Bitti. Bu gol olayını yapalım yani.
Otobüsler yasak.
Attığı kadar alsın hacı.
Attığı kadar alın abi.
5 gol mü attı Galatasaray burada?
Evet.
5 puanını alır. Öteki 3 gol mü attı? O da 3 puanını alsın. Sene sonunda yeküne bakılır.
Doğru, iyi ki
Ne biliyorsun, belki 20 puan geride olanın da şansı olacak. Adam ikişer maç çıkacak.
10-10 atacak ona.
10-10 atacak, bilmiyorum tüm gücünü. Lig nasıl zevkli hale gelir?
Evet doğru söylüyorsun abi. Puan sisteminde değişikliğe gidiyoruz arkadaşlar.
3 puan diye bir şey yok. Bizde gol atan attığı kadar alacak ya.
Zaten 0-0 biten maçları biliyorsunuz ki eksi puan veriyoruz.
Aynen öyle. İki takıma da eksi puanı yazacağız.
İki takıma da aynen öyle. 0-0 bitemez maç.
Eksi 3'er puan yazılacak orada.
Bu ne ya?
Ha, biri 3-0 yener, biri atamaz. Orada biri 3 puan alır, diğeri 0 puan alır. Ya da düşsün, o da düşsün ya.
Ya da düşsün abi.
Ondan da kes 3 puanı. Acaba FIFA izin verir mi buna, yoksa FIFA'nın başına da mı geçmemiz gerekiyor?
Mecbur oraya geçeriz abi. Nereye başına geçmemiz gerekiyorsa oranın başına geçeriz biz.
Bilmiyorum yani sevgili Berk. Yani illa FIFA'nın başına geçilecekse
TFF ise TFF, FIFA ise FIFA, UEFA ise UEFA. Gerekirse hepsini tek bir çatı altında Değil mi?
Yani.
Biz toparlarız. Futbol bizden sorulur ya.
FIFA'ya olmadı Himalayalara kadar gider bu iş ya.
Aa, herhalde abi.
Ama olmaz yani, böyle futbol olmaz.
Hadi be, bu nasıl maç be? Bak şimdi fair play olarak topu rakibe atıyorsun.
Hı hı.
Rakip kaleci o fair play pasında zaman geçiriyor. Gel de kafayı yeme ya. Direkt kırmızı at.
Ya bunlara da birer çözüm bulacağız. İlk önce bir geçin.
Direkt kırmızı abi ya. At ya.
Zaman geçirme yok kardeşim.
Fair play pasında zaman geçirdi adam ya. Ayıptır be. Dakika daha 26. Neyin zamanını geçiriyorsun?
Hayatımdan çalıyor, haberi yok.
Ya böyle bir şey yok abi ya.
Niye? Halil'e bak.
Halil pazarlama, Halil pazarlama.
Güzel.
Sağ. Çok güzel pas be, ah be. Ah be.
Ya böyle teknik adamları çok seviyorum ya.
Icardi! Aşkın olayım.
Ben o kadar değil de yani sevindim kardeşim, tebrikler.
Kardeşim rica ederim, ne demek. 2-0 dedim ya.
Şimdi Icardi'nin şöyle bir özelliği var kardeşim. İlk 33 dakika rakibi tartar.
Bekliyor. Bekliyor.
İlk 33 dakika 34'te atar.
34'te atar. Çok güzel bir gol. Icardi ile Galatasaray öne geçiyor. Tekte bitiriş be.
Çok güzel vurdu. Bak severim böyle golleri.
Mauro Icardi Zeko'yla golleri eşitledi.
Şöyle.
20'şer gol.
Ha, o zaman bundan sonra bahis yapacak arkadaşlar Icardi ve Dzeko'ya yardırsın parayı.
Icardi'nin...
Para alırlar.
Peki sence kim gol kralı olacak? Icardi mi, Zeko mu?
Berabere kalsa güzel olur. İki tane böyle Avrupa çapında tanınmış adamın bizim ülkede gol kralı olması iyi bir sükse yaratabilir diye düşünüyorum.
Doğru. Evet. Yaratabilir.
Ya biraz hep pragmatik bakıyorum oğlum. Lan oğlum bugün ne laflar kullanıyorum ya, pragmatik sükse falan.
Doğru söylüyorsun. <laughs>
Hüseyin olmayınca görüyor seviye nerelere çıktı ya.
Bak akıyoruz. Akıyoruz.
Hüseyin olunca resmen mahalle şeyine dönüyoruz ya, beyaz futbola. Ama olmayınca
Beyaz. Ne gol attı be.
çok iyiydi.
Çok iyi gol.
Şöyle golleri severim bak, şöyle gidiyor ya.
Bak çok kaliteli aldığı için hemen size topun gidişatının sesini yapacağım.
Bu ne ya? Hava mı kaçırıyor top <laughs> giderken?
Bak bütün futbolcular, tribünler duydu bu futbolun bu sesini.
Hayır canım. Bak.
Çok hızlı oldu. Bak.
Öyle gitti. Bak tam. Aynen. Ağa çarpınca nasıl bir ses yapar? Ya. Oğlum ya bizim
Of Cimbombo. Lay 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 lay.
Cumartesi günleri sağ altta kırmızı nokta çıkardı.
Evet.
İyi gidi günler.
Tutti frutti.
Bir zamanlar Sina 5'te maç yayınlanırdı. Bak konuya tekrar <laughs> giriyorum.
Evet.
Hatırlar mısın?
Sine 5'te birçok şey yayınlanırdı, hatırlıyorum.
Evet. Gözlerimiz bozuldu ondan dolayı.
Ah, şifreyi çözene kadar.
Hatırlar mısın ya?
<laughs> Oğlum işte sprey sıkıyorduk da aynanın tersine falan hiç de bir bok yoktu.
Yok aynanın tersini izletirip kendinde amuda kalkıp izleyince falan.
Öyle bir şeyler vardı, hiç yoktu.
Abi tam o şifre girene kadar yaptın yaptın her şeyi.
İşte bu bizim ülkedeki şeyin sebebi bu.
Erken boşalma neden oldu?
Boşalmanın sebebi Sine 5.
Böyle oldu. Sine 5'ten dolayı.
Aslında bunu tamam mı araştırmaları lazım. Sosyolojik bir vaka bu.
Yaktılar yaktı. Bütün gençliği yaktılar o dönem. Tam bizim jenerasyon.
Yemin ediyorum fakirlikten ülke seks hayatı bitti ya.
Ah ah.
Bunları da konuşmak istemiyorum ama yapacak bir şey yok.
Gelişemedik biz abi, gelişemedik.
Gözleri bozuk olan mı dersin? Bozuldu çoğunun gözü yani o şeyle şifrenin arasında git geli izlerken takımların.
Bozuldu. Bak gözlük takıyorum ya burada kaç numara?
Aynen. Bu çocuk Sina 5'ten dolayı 4 numara gözlük takıyor ya.
Evet.
Sina 5 diyorum ben ona ya.
Icardi.
Ah be! Ulan ne güzel paslaştılar.
Oo!
Korner.
Oo! Geliyordu kupon.
Mauro Icardi biraz daha erken ayıkabilseydi onu
Evet. Galatasaray başladı diyebilir miyiz bu dakikadan sonra artık?
diyebiliriz. Oradan sen göremiyor musun kendi telefonundan?
Telefondan da görüyorum da burada açık.
Ve gol!
Gol!
Gol Abdülkerim Bardakçı!
<coughs> Bir buçuk suya. <laughs>
<laughs>
Patladı zannettim.
Abdülkerim Bardakçı 2-0.
Ay.
Şöyle rahatladık Erdal Beyciğim.
Vallahi benim için iyi oldu çünkü biliyorsun bahis.
Evet evet. İlk yarı 1.5 üstümüz geldi.
Ben hızlı kazanırım. Hızlı da kaybetmem.
Böyleyiz ya.
Sarı. Basmışsın ayağını oğlum. Boşuna itiraz etme sarı.
Sarı.
Hakemi tebrik ederim. Bak unutmadı.
Evet.
Hakemin kolları da otoban gibi ha.
Maşallah. İlk yarıyı bitirelim hocam. Artık ilk yarıyı bitirelim hocam.
Bitirelim yavaştan.
Burada kazanacak paramız var bizim.
Aa, bıraksana çıksınlar.
Aa. Kontraya çıkarken de bitirilir mi hocam?
Oğlum saçma sapan iş yapıyor lan. Bir dakika zaten yerde yattılar orada lan.
Ya.
Liverpool atmış.
Uzat.
Liverpool attı neyse hadi. İlk yarı bitti sevgili dostlar. İkinci yarı yeniden görüşmek dileğiyle. 20. golüne ulaştı Icardi. 20. İkinci yarıda yeniden birlikteyiz sevgili futbol severler. Maçın ikinci yarısı başlamak üzere. Maçın ikinci yarısı başladı. İkinci yarı bizleri neler bekliyor beğenirsin.
Goller olur inşallah diyorum.
2-0 şu anda rahat Galatasaray.
Rahat.
Bakalım Pendikspor nasıl bir reaksiyon gösterecek.
Reaksiyon gösterecek. Allah'ım sen bana sabır ver. Bugün ne konuşuyorum böyle ya. Ah be!
Korner en azından değil mi?
Değil ya. Korner de olmuyor.
Rahatız. 2-0 olmuş. Rahat rahat maç izleyelim ya. Aha Icardi aldı.
Aha.
Barış Alper.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Aa! %100 kaçtı. Tekte ayağını yatırmak istemiş, yatıramamış.
Icardi yaktı. Çocuğu yaktı Icardi.
Yaktı.
Kendin vursan orada. Ye küfürü gitsin.
Heh, hiçbir şey yok. Vallahi dokunmadı ya. En az 3 tane gol olacak pozisyonda bir golün çıkmaması bugün başlı başına bizim paramızla çökme <laughs> operasyonundan başka bir şey değil.
Yani ya. Çok var. Bu TFF'nin bize karşı bir komplosu.
Komplosu ya. Komple bir şey yani bu.
Maçta hareketli ama ha.
Hareketli maç ya. Bak orta sahalar çok çabuk geçirmeye başlandı bu saatlerde.
Lan offside'tasın geri zekalı. Offside'tasın. Atma oğlum ona. Ha?
Aferin.
Bırakmasan daha iyiydi.
Ziyech'e bak abi ya. Ziyech diyor ki ben pas için yaratıldım diyor ya adam. Aha! Barış Alper! Barış Alper gidiyor.
Allah kahretsin ya.
Aa! Aha! Aha! Mertens ve gol ya. Zorla gol oldu yemin ediyorum be. Mertens ve gol be. İşte bu 3-0. Oh! Şu anda keyfimiz keka. Bu saatten sonra olacaklardan biz mesul değiliz.
Yani işteydi.
Kornerlere kadar gelir. Ya Mertens'in şu takıma kattığı hava çok başka bir şey abi. Adam enerji veriyor ya.
Ya ben öyle düşünmüyorum pek.
Acayip ya adam. Ve attı. Pendik attı. 3-1 oldu. Ben bakacağım diyor. VAR'a mı gitti acaba hakem? Barış Alper dive aldı.
Ya faul gibi görünüyor.
Yani geçen hafta
Adam da uçup vurmuş.
bize
Dokunmamış etmemiş yani.
bakalım ama omza basıyor gibi.
Sırtına basmamış. Bakalım.
Barış'ın boynundan yükseliyor gibi.
Bakacağız.
Yani geçen hafta Abdülkerim buna benzer attı.
Ay.
İptal edilmişti.
Hadi ya iptal etme, devam et ya.
Evet, golü verdi. 3-1 oldu maç.
Gördüğün gibi faul yok.
Verdi. Pendik etkili gelmeye başladı. Son anlarda oyuncu değişikliği Galatasaray'a yaramadı.
Yaramadı yaramadı evet. Ya şimdi TT'ydi, ben TT'yi görmedim.
TT, Kerem, Vinicius zaten yani yok.
Zaha'yı almadı değil mi? Offside.
Penaltı, kırmızı kart. Kırmızı kart. Aa, niye sarı verdi hocam? Kırmızı değil mi? Gole gidiyor adam. Haydi Kerem. Haydi Kerem haydi.
Kaçırdı. Kerem yine dağlar taşlar yapar mı acaba? Ne diyorsun kardeşim?
Yok ya, atar ya. Atacak tabii ki kardeşim yani. Kerem Aktürkoğlu geliyor. Kerem kaçırdı. Aha, VAR'a gidecek şimdi, kırmızı kart. Dur. Adım atmış. Kaleci adım atmış hocam. Tekrarlanır bu. Bak.
Ayak çizgide çizgide çizgide.
Hayır. Adım atıyor.
Tek ayağı çizgide.
Oğlum adım atamaz. Öne adım atamaz.
Ha.
Öne adım atamaz oğlum. Nasıl ya? Öne adım atamaz değil mi oğlum bu kural ya?
Atar. Bir ayağı çizgide olduğu sürece yapabiliyormuş.
Ya bunun da bir ayağı çizgide Erdal Bey şimdi.
Bir gözü de toprak. <laughs>
<laughs> Sövdürtmeyin bana şimdi ya.
Aha, VAR'a gitti.
Var diyor. Var diyor.
Tekrarlandı.
Tekrarlanıyor.
Şimdi VAR'a gitmiş mi oluyor?
Evet. İçeri erken giren oyuncular da varmış.
Ulan birine çıkar sarı kartı ver.
Hadi. Hadi hocam. Hadi bir daha itiraz et. İtiraz et koçum.
Kerem yine kaçırıyor.
Kerem Aktürkoğlu bir daha şansını deneyecek bakalım. Bunu da atabilecek mi?
Oğlum bu atamazsa var ya. Üf.
Bir şans daha Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu ve gol 4-1. La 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 la. Bütün Galatasaraylılar şu anda mutlu.
Lan ben mutlu değilim. Bir kırmızı kart çıkması lazımdı orada ya.
Belki çıkar daha var kardeşim. En az 2 dakika daha var. Lay la lay lay la la lay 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 lay
Vay be.
İki gol daha lazım bana. 6-1 geliyor Erdal Bey. Bakalım buna ne diyeceksiniz? Bakalım buna ne diyeceksiniz?
Gelmez diyeceğim. Daha ne diyeyim yani. Şu bile zar zor geldi.
<laughs> Evet, biraz öyle oldu.
Ama kaleciye niye sarı kart vermedi yani?
Yani.
Atacaksın, yapmayacak bir daha.
Yapmayacak abi. Ve maç bitiyor. Galatasaray rahat rahat kazanıyor. Kazanmaya devam ediyor.
Oğlum.
Şimdi Fenerbahçe'yi düşünsün hocam. Sivasspor zor deplasman ha.
Kazandık.
Evet sevgili dostlar, videoyu mecbur beğendiniz. Beğendim beğendiniz, mecbur abone oldunuz. Çünkü 2000 aboneye geçtik, darısı 200.000 abonelere. Hoşçakalın.